Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 8. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Kurtla Köpek dinleme metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık çalışmalarımız var. Onunla başlayalım. Özgürlük sizce nedir? Haklar ve özgürlükler arasında sizce nasıl bir ilişki vardır? Düşüncelerinizi söyleyiniz demiş. Kısaca yazdım sevgili öğrencilerim. Özgürlük bireylerin düşünce, ifade ve eylemlerini serbestçe gerçekleştirebilmesidir. Haklar bu özgürlükleri koruyan kurallardır. Haklar ve özgürlükler birbirini tamamlayan unsurlardır. Çünkü haklar bireyleri korurken özgürlükler de kendi potansiyellerini gerçekleştirmesine izin verir şeklinde yazıyoruz sevgili öğrenciler. Evet, metnimizi lütfen dinleyelim. Hemen sağ üst köşede dinleme metni geliyor. Tıklayıp önce onu dinleyebilirsiniz. Kısa bir metin zaten sevgili öğrencilerim. Evet, her zamanki etkinliklerimizde olduğu gibi metindeki anlamını bilmediğimiz kelimeleri yapıyoruz ve bu kelimeleri cümle içerisinde kullanıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, birinci kelimemiz çiroz kelimesi. Bunu duymuşsunuzdur. Yani zayıf, sıska anlamında kullanılıyor. Yani zayıf düşmüş anlamında. Kuzenim çiroz bacaklarını dereye soktu diyebilirsiniz. Anaç kelimesi. Anaç kelimesi sevgili öğrencilerim, yani böyle sevgi dolu, çocuklarını seven nasıl bir anne nasılsa o anlamda kullanılıyor. Büyük ablam çok anaç biridir. Fulusu ahmere muhtaç. Bu da bakın 5 paraya muhtaç. Yani çok maddi olarak sıkıntıda demek. Komşumuz geçim sıkıntıları nedeniyle fulusu ahmere muhtaç durumda. Semiz kelimesi de bakımlı, besili, kuvvetli anlamında. Çok semiz oğlan olmuşsun. Zafiyet kelimesi de ne demek sevgili öğrencilerim? Boşluk göstermek, görevinde ihmalde bulunmak demek. Asker zafiyet gösterirse, boşluğa düşerse vatan tehlikeye girer. Mühim de sevgili öğrencilerim önemli anlamında. Çok mühim işlerim var, sonra görüşelim yazabilirsiniz. Şimdi metne göre sorularımız var. Birinci sorumuz, metinde geçen fulusu ahmere muhtaç kelimesi anlamı nedir? Cümle içinde kullanın demiş. Az önce yapmıştık zaten. 5 paraya muhtaç demek. Yani çok yardıma muhtaç halde demek. Komşumuz fulusu ahmere muhtaç, birlik olup yardım edelim lütfen diyebilirsiniz. İkinci sorumuzda da kurt köpekle karşılaştığında ne düşünmüş diye söylüyor. Evet, metni dinlediğimizde önce şunu bir parçalayayım diye düşünüyor sevgili öğrenciler. Fakat bakıyor iri, semiz, bakımlı olunca daha sonra vazgeçiyor sevgili öğrenciler. Yani onunla boğuşması lazım. Kendine güvenemiyor.
3. Köpeğin boynunda neden yara varmış? Evet, tasmadan dolayı değil mi? Boynuna özgürlüğünü kısıtlayan diye söylüyor hatta. Tasmadan dolayı boynunda yara varmış yazarsınız. 4. Kurt köpeğin teklifini neden geri çevirmiş? Evet, boynuna tasma takılacağı yani özgür olamayacağı için reddetmiş. 5. Siz kurdun yerinde olsaydınız ne yapardınız? Evet, ben özgürlüğümü yeme ve içme gibi basit şeyler için vermezdim. Özgürlüğüm çok değerlidir. Özgürlüğümü tercih ederdim diyebilirsiniz. Dördüncü etkinliğimize de metnimizin konusuyla ana fikrini soruyor. Sevgili öğrenciler, metnimizin konusu kurt ile köpeğin karşılaşması ve aralarında geçen konuşmalar diyebilirsiniz. Ana fikrimiz her zaman söylüyorum bir öğüt içermeli, nasihat içermeli. Özgürlüğümüzü konforlar için terk etmemeliyiz veya bazı çıkarlar için özgürlüğümüzü feda etmemeliyiz gibi bir ana fikir yazabilirsiniz. Şimdi sevgili öğrencilerim, anlatım bozuklukları ile ilgili sorularımız var. Aşağıdaki cümleleri okuyun. Cümlelerden anlatım bozukluğu olanları işaretleyin diye söylüyor. Şimdi birlikte dikkat edelim. Şirketteki mevcut ikililik günden güne büyüyor. Buradaki mevcut sevgili öğrencilerim gereksiz bir sözcüktür. Şirketteki ikililik günden güne büyüyor. Zaten var olan bir şey anlattığı için bu gereksiz sözcük kullanımından dolayı anlatım bozukluğu vardır. Deneyimlerinden hareketle bu sonuca varıyor. Burada bir şey yok sevgili öğrencilerim. Yanına gidiniz, konuşarak derdinizi anlatınız. Bakın zaten derdinizi anlatmayı nasıl dövüşerek olacak hali yok. Derdini, bakın anlatma ifadesi konuşarak kelimesini kapsadığı için bu kelime gereksiz kullanılmış sevgili öğrencilerim. Problemi çözmek için iki arkadaş 3 saat süreyle uğraştılar. Bakın burada 3 saat uğraştılar demek yeterli. Süre ile kelimesi burada gereksiz fazladan yazılmış kelime sevgili öğrencilerim. Japonya'daki arkadaşıyla 10 yıl boyunca mesajlaştı, mektuplaştılar. Burada bir şey yok. Az kalsın merdivenlerden düşüyordu. Burada da bir şey yok sevgili öğrencilerim. Çocukların davranış biçimlerinde gariplikler gördü. Bakın çocukların davranışlarında gariplikler gördü demesi yetmiyor. Çünkü davranış bir hareket biçimi olduğu için biçim kelimesini içinde barındırıyor. Bu yine gereksiz kullanım. Bunun çıkması lazım. Takımın bakın en kısa oyuncusu bendim dememiz yeterli. Takımın boyu <laughs> en kısa demek gereksiz. Buradaki boyu kelimesi gereksiz kelime olarak yazılmış, çıkarılması gerekiyor sevgili öğrenciler. Evet, sınıfta özgürlük konulu bir konuşma yapınız. Konuşmanızda yaratıcı konuşma stratejilerini uygulayın diye söylemiş.
Buraya yazdım sevgili öğrencilerim. Sevgili arkadaşlar, bugün sizinle özgürlük hakkında biraz konuşmak istiyorum. Özgürlük her birimizin değer verdiği önemli bir kavram. Özgürlük düşüncelerimizi özgürce ifade edebilmek, kendi kararlarımızı verebilmek ve hayallerimizi gerçekleştirebilmek demektir. Ancak özgürlüğümüzü kullanırken başkalarının haklarına saygı göstermeyi de unutmamalıyız. Birlikte yaşadığımız toplumda herkesin özgürlüğe saygı göstermek, birbirimizi anlamak ve yardımcı olmak önemlidir. Unutmayın, özgürlük sadece bize ait bir hazine değil, aynı zamanda başkalarının da haklarına saygı gösterdiğimizde daha anlamlı hale gelir. Birbirimize destek olalım ve özgürlüğümüzü sevgi, saygı ve sorumlulukla kullanalım. Basit bir şey yazdım. Sizler de daha gelişmiş, daha uzun yazabilirsiniz. Aşağıya Kurtla Köpek adlı metnin konusu ve ana fikrine hareketle mizahi öğeler kullanarak bir hikaye edici metin yazınız demiş. Uygun başlık yazın demiş. Bakın ben Şaşkın Kurt diye bir başlık atarak size mizahi bir metin hazırladım. Okuyalım birlikte. Bir gün ormanda gezen bir kurt karşısına çıkan bakımlı köpeği görünce gözlerine inanamadı. Vay be, bu köpek var ya ne güzel beslenmiş, tüyleri de pırıl pırıl diye düşündü. Hemen yanına yaklaşıp hayırdır dostum, senin bu semiz halin neyin nesi diye sordu. Köpek rahat bir nefes alarak güzelim, senin gibi ormanda av peşinde koşturanlarla uğraşmıyorum artık. Ben burada bir evde oturuyorum. İnsanlar bana bakım yapıyor. Her gün doyasıya yemek yiyorum. Hadi sen de gel, bu vahşi yaşamdan vazgeç. Evin konforunda, sıcacık yatağında yat. Tasmayla dolaş, göreceksin sen de çok keyifli dedi. Kurt bir süre düşündükten sonra tamam deneyelim bakalım dedi ve köpeğin evine taşındı. Ama işler planladığı gibi gitmedi. İlk gecede rahat yatağında dönmeye alışamadı. Tasma takılı olduğu için kendi kurallarını koyamadı. Hatta bir de bakmış köpek ona tüy bakımı yapmaya çalışıyor. Kurt nereye düştüm ben ya diye yakındı. Sonunda kurt köpeğin evindeki düzeni beğenmese de köpeğin evinden ayrılamadı. Bir gün köpekle konuşurken arkadaş ben aslında ormanın vahşi havasını özlüyorum ama tasma beni buraya bağladı, kurtulamıyorum dedi. Köpek gülerek dediğim gibi değil mi sana? Hayat burada daha güzel. Evde tasma takmak, insanları mutlu etmek varken neden ormanda kurt kovalayayım ki dedi. Kurt, ben de sanırım biraz evden uzaklaştım. Hadi seninle birlikte bir kahve içeyim. Sonra bakarız tasmaya diyerek kahkahalar içinde ormanda macerasına devam etti. Köpek ise kendi kendine tasma takmış, evin önünde kuyruk sallıyordu. Böyle bir metin hazırladım sevgili öğrencilerim. Evet, Çömlekçi Baba metnimiz var. Bundan sonra da temayı değerlendirme sorularını hemen arkasından yayınlayacağım sevgili öğrencilerim. 5. temamızı bitirmiş olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hangi sayfadaysanız yazarsanız sizler için hazırlarım sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.